üç tarafta yer yok. Burada var. Üç tarafta yok. Bizim no. şey. bir değil. Artık başka boyan Gel. Ha, siz tereyiz. Ha, taşları siz olsun. Yok, yok şeyleri kükleri üzerlerine. Allah'ın bir şey de al. mısın? Otalım. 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 Kendi makinemi açmayalım var ya. İki sene olur? Şu duvarın böyle alsak şu, şey. şey. evet, evet, evet. evet, şey. şu duvara doğru alalım. Duvar ve malzeme. Bu şeylere damlanı kaçtı mı Afastan Bey? Açık kariyer. Açmadık Yok, açmadı, <laughs> açacağız onu. bekliyorduk bekliyordu. Başlayacağız. Kazma ilizi ona uğraşıyoruz. Ne yapacağım?